Ye- ye- yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Başlıkta da görüldüğü üzere Alperen'e bir yüzük kazanmaya çalışacağız. Ama bunu yaparken belli başlı kurallarımız olacak. Öncelikle bir yıllık bir rebuild bu. Biz bu yüzüğü kazanırken, bu şampiyonluğu kazanırken Alperen on ikinci oyuncu yapmak istemiyorum. Alperen takımın her zaman ilk beşinde olacak. Şu an oyunda seksen overall, seksenden fazla bir center almayacağım. Alperen ilk beşimizde olacak ve en az yirmi beş dakika süre almak zorunda. Biz Alperen'in etrafına şampiyon olacak bir takım kurmaya çalışacağız. Alperen de bu sezona çok iyi başladı. O yüzden böyle bir rebuild yapmanın tam zamanı olarak görüyorum. Bu sene Houston'ın tabii ki şampiyonluk şansı yok. Çok genç bir kadro ama ben burada bir senede yaptığım takaslarla onları şampiyonluğa götürmeyi planlıyorum. Şimdi geçelim bir kadromuza bakalım.
Hey Houston fans, I am so happy.
Jalen Green çok iyi bir skorer, daha yirmi yaşında. Takas değeri çok yüksek olacağını düşünüyorum. Kevin Porter Junior yirmi iki yaşında, Tari Eason yeni draftları. Yani takım çok geç baktığımızda Jae'Sean Tate hariç ve Eric Gordon hariç. on dokuz yaşında Jabari Smith Junior bu senenin üçüncü sıra draft seçimi. Evet, yirmili yaşlarındaki oyuncular. Bakalım kimleri alabileceğiz bunlar yerine. Alperen çok iyi bir hücum oyuncusu, alçak post oyuncusu ve iyi bir pasör olduğu için etrafını şutörlerle süslemek istiyorum. Evet, sahayı da açabiliyor biraz olsa. Hani şut sokabiliyor vesaire ama çok da fazla sahayı açamıyor. Yani Alper'in nasıl özelliği çember altından oynaması. O yüzden oradan oynayan başka bir oyuncu, bir delici almak istemiyorum takıma. Daha çok şutörler üzerine bir takım kurmak istiyorum. Şimdi bakalım Jalen Green ve Eric Gordon'u verdiğimizde kontrattan dolayı Eric Gordon'u da ekliyorum. Bir tane yıldız alabiliyor muyuz? Jrue Holiday, Khris Middleton. Daha ilk tekliften güzel bir teklif geldi. Güzel teklifler ama ben kendi takasımı oluşturabileceğimi düşünüyorum. N B A'deki oyunculara bakalım. Şimdi Kevin Durant gibi bir dört numara çok iyi olabilir Alper'in yanına. Alabilecek elimizde asetler olduğunu düşünüyorum. Elimizde alabileceğimiz parçalar var. Kevin Durant de otuz iki yaşında. Kevin Durant aslında Golden State senesinden itibaren çemberi çok iyi savunan bir oyuncu oldu. Alperen'in de savunmadaki eksikliğini iyi kapatabilir gibi düşünüyorum. O yüzden hemen bir Kevin Durant teklif yapacağım. Zaten Brooklyn Nets'ten bu sene bir şey olmayacak. Rebuild yapmaları gerekiyor onların da. Kevin Durant takası da konuşuluyor. Bakalım Jalen Green'i verelim size. Genç bir oyuncu. Kafa kafaya tabii ki olmayacak ama şansımızı deneyelim. Yanına Jabari Smith'e hemen veririm. Ne diyor? on beş oyuncu. Bir tane oyuncu verecekler bize. En kötü oyuncuları kim? Markieff Morris. Şimdi bunun yanına da draft haklarını dolduracağız. Draft haklarını dolduralım. Uf. Bu draft hakkı ne kadar değerliymiş ya. E tabi bu senenin draft hakkı normal. Onu vermeyelim o zaman. Bir de Nets'in iki bin yirmi altı draft hakkını geri verelim. Kabul etmediler. Tamam, sizin bileceğiniz iş. Tamam, Trade Finder'dan devam edelim. Aslında yani kendi draft hakkımı versem olacağını düşünüyordum bu takasın ama onu da vermek istemedim. Çok değerliymiş. Sadece o draft hakkını koyduğumda bile böyle Khris Middleton'ı alabiliyorum mesela. De'Aaron Fox'u alabiliyorum. Bruno Fernando verip. O kadar değerli bir draft hakkımız var. Tyrese Haliburton galiba bu takası yapacağım. Tyrese Haliburton son üç maçta kırk asist yaptı. sıfır top kaybıyla. İnanılmaz formda. Ligin asist lideri şu an gerçekte. Şut stili de kötü benim gibi. O yüzden hemen kadroma katmak istedim. Şimdi Jalen Green'i veriyoruz. Bir tane işi gücü skor olan bir adam arıyorum. Sadece skorer, saf skorer arıyorum. Anthony Edwards, Tyler Herro. Hmm.
Ne? Bu arada güncelleme geldi. Markkanen de seksen beş overall oldu. Anthony Edwards'ı yapsam mı ya? Kafamda başka bir şey var. Lillard'a gidiyorum. Çift kartlı bir sistem oynayacağız. Eğer gerçekleşirse takas. Jalen Green veriyorum kafa kafaya. Kabul etmediler ama draft hakkına boğacağım şimdi size. Bir tane draft hakkı. Kabul etmediler. Daha çok var. Daha çok var. Bir tane daha verdik. Yine diyor elimizdekinden memnunuz diyor. Dördüncü draft hakkı. Tamam tamam. Zor oynuyorsunuz. Beşinci draft hakkında verelim. Lillard gelmiyor. O zaman şöyle yapalım. Draft haklarının ikisini çıkaralım. Bir tane de buraya Kenyon Martin Junior ekleyelim. Şimdi bir draft hakkı daha verelim. Tamam. Kenyon Martin Junior da değil. Tari Eason'a ne diyorsunuz? iki buçuk yıldız. Galiba Jabari Smith'i vereceğim bu takasa. Evet. Of. Çok draft hakkı verdik. Ama skorer arıyordum ve Lillard Haliburton ikilisini de backcourt'ta beğendim. Biri topu yönlendirebilecek, biri tamamen atıcı. Haliburton'u iki numara yapacağım. Overall'ı bir düşüyor. Sorun değil. Haliburton'u iki numara yaptım. Şimdi evet, takımımızın geri kalanını geliştirelim. Tari Eason'la Eric Gordon'a vereceğim. Khris Middleton'ı veriyorlar. Khris Middleton'ı da her takasla teklif ettiler. Galiba kabul edeceğim. Jalen Brunson da olabilir de çok gardımız oldu. Bir tane üç numara artık almamız lazım. DeAndre Ayton'u alamıyoruz. Khris Middleton'ı alalım. Hemen çekelim Khris Middleton'ı. Tamam. Kevin Durant orada bizi karşılıyor target liste. Bize gelmediğin için çok pişman olacaksın. Nets'te ne seviyede bitirmiş sezonu göreceğiz. İnşallah finalle falan eşleşiriz Durant'le. Çünkü kuracağım takıma çok güveniyorum. Lillard, Haliburton, Middleton, Alperen, bir tane de dört numara bulacağız. Kevin Porter Junior bench'ten gelebilir aslında. Ben Kenyon Martin Junior'la Usman Garuba'yı vereceğim. Bir tane böyle bana iyi bir dört numara verin. Jared Vanderbilt. Daha daha iyisi yok mu ya? Cam Johnson asla almam bundan sonra hiçbir rebuild'de. Sürekli şey yapıyor. Sürekli ağlıyor yani. Memnun değildim işte, istediğim kadar top atamıyor. At lan o zaman. Capela olmaz. Cam Johnson, seni görmek istemiyorum artık. Josh Christopher'a bakalım bir de. Allah Allah. Yok yok, aradım dört numarayı bulamıyorum. Bu arada Ty Ty Washington'la Bruno Fernando. Sizi bir verelim. yetmiş sekiz Max Strus. Sizden böyle bir Max Strus alalım. Bench'te dursun. Jae'Sean Tate'le de Kevin Porter'ı bir versek alırız herhalde artık bir dört numara. Yine aynı bol bol seksen overall mu olmuş ya? Bol bol seksen overall olmuş. Galiba bol bol almanın vakti geldi. Bir bol bol alalım, deneyelim nasılmış ya. Orlando'ya gidelim. Ama tabii o paketle almak istemiyorum. Daha böyle uygun bir Josh Christopher, Kevin Porter. Kevin Porter'ı vermek istemiyorum ya. Yani vereceksem de sadece onu veririm. Tamam. Kevin Porter'ı verelim. Bol bol alalım. dört numaramız bol bol. Şimdi bench'imizi güçlendirelim. Bench'ten bir tane atıcı Max Strus yerine bir tane böyle point guard atıcı. Jae'Sean Tate altı beş çok kısa bir dört numaraya göre onu takaslayacağım. Kenyon Martin Junior ve Usman Garuba'yı da takaslayabilirim. Bakalım ne veriyorlar. Thomas Bryant, Lonnie Walker. Hayır, Lakers çöplüğünü buraya getirmek istemiyorum. Evet, Vanderbilt'i getireceğim. Kenardan dört numara katkısı. Bir tane point guard arıyorum. Yani Ricky Rubio değil ama mesela aradığım point guard. Yok, bulamadık. Jae'Sean Tate'le Brandon Boston'ı verelim. Birinci tur draft hakkı verdik. Brook Lopez'i alıp dört numara oynatabilirim aslında. Böyle ilginç bir fikir geldi birden kafama. Brook Lopez'i alıyorum ya. Brook Lopez'i ama center oynatmayacağım. Alperen'in süresinden çalmayacak. Hemen onu ayarlayayım. Overall aynı kalıyor zaten. Alperen'in yanına bir tane şutör vermiş olduk. İlk beş dört numara olabilir. Jared Vanderbilt'e ihtiyacım kalmadı böylelikle. Yanına da Jordan Nwora ve birinci tur draft hakkıyla son takasımı yapmayı düşünüyorum. Son takasta da kurtulamadık Kevin Porter Junior'dan geri alacağım. Başka daha iyi point guard bulamadım. Kadromuza bakalım bir. Rotasyonumuza bakalım. dokuz kişilik bir rotasyon olsun. Brook Lopez'i kenardan getiriyorlar, olur. Damian Lillard, Tyrese Haliburton, Khris Middleton, Bol Bol, Alperen, Brook Lopez, Kevin Porter Junior, Max Strus. Alperen de yirmi beş dakikadan fazla süre alıyor. Böyle sezona başlayalım. Trade deadline'e kadar böyle gidelim. Kötü gidişat olursa yeni takaslarla karşınızda olacağım. Evet, trade deadline'da durduk. otuza yirmi beş gidiyoruz. Neden bu kadar kötü bakalım hemen. Batı'da beşinciyiz ama yani şampiyon olmak isteyen bir takım için çok da iyi değil. Bakalım takıma kim ne yapıyor? İstatistiklere bakalım biraz. Lillard yirmi beş sayı. İstediğim gibi gayet iyi. Tyrese Haliburton on dört sayı ama on bir buçuk asistle yüksek ihtimalle yine ligde asist lideri. DeMarcus Cousins almışız. kırk sekiz maç oynamış. Alperen sadece yedi maça başlamış. Yani bu kadroyu niye değiştirdiniz ki ya? Bakalım. Brook Lopez altıncı adam, DeMarcus Cousins ilk beş başlıyor. Yani serbestlerden DeMarcus Cousins almışlar. Ne gerek var ya? DeMarcus Cousins'ı hemen takaslıyorum. Bol Bol yetmiş yediye düşmüş. Ne diyor? Başka bir yere gideceğim seneye diyor. Ama bu da yüksek ihtimalle belli. Cam Johnson kulübünden. Attığı topu beğenmiyor. Hemen takaslayalım kardeşim. Seneyi bekleme. Seni bu seneden yollayalım bir yere. Tepe üçlüden memnunum. Alperen'e bakalım ne yapıyor. İlk beş başlayamadığı için çok da fazla süre alamadı ama gerçi maç başı yirmi üç dakika oynuyormuş. dokuz nokta altı sayı, altı buçuk rebound, bir buçuk asist. yüzde kırk yedi ile şut atıyor ama bir uzuna göre çok kötü bir yüzde. yüzde otuz iki ile üçlük. Tamam, şimdi DeMarcus Cousins. Enes aa, hemen hemen takaslıyoruz. Kim olduğunu görmediniz bile. Hemen takaslıyoruz. Hemen kurtuluyoruz. Jordan Poole diyorlar. Jordan Poole olur mu? Jordan Poole olur. üç tane uzun verdik. Jordan Poole aldık. Ama onu görmek istemiyordum. O yüzden hemen yolladım. Başımız derde girmesin şimdi. Jordan Poole bench scorer'ımız. altıncı adam adayımız. Gerisi böyle zaten kadro. Max Strus'a ihtiyacımız kaldı mı? üç numaraya çekeriz. üç numaraya çekeriz. yedeğe bir dört beş numara. Abi size ne oluyor ya? Siz gençsiniz yani, süre alamıyorsunuz diye bu küsme işine ya. Hemen gidin abi. Hemen gidin. Biz buluruz. Bizde oynayacak adam çok. Obi Toppin alabiliriz. Cam Johnson. O hatayı bir daha yapmam. Ben Obi Toppin'imi alayım ya. Obi Toppin. Gelir smaç vurur, bu şeyler yapar. Bacak arası smaçlarıyla ünlü. Obi Toppin'imizi aldık. Bench'ten Kevin Porter Junior, Jordan Poole, Obi Toppin, Max Strus'u da üç numaraya çektik. Ayarlamalarımızı yapalım. Max Strus'u S F yaptık. seksene yükseldi birden overall'ı. Çok iyi. Evet, Alperen ilk beşte artık yirmi dokuz dakika süre alıyor. Obi Toppin. Obi Toppin değil ya. Brook Lopez. Brook Lopez başlasın. Kevon Looney'e süre bile vermeyeceğim. Tamam, gayet memnunum bu takımdan. Bu takımla sene sonuna kadar gideceğiz. Bakalım sene sonunda görüşürüz. Ödüller nasıl olacak? Bu arada playoff'larda yakın giden bir maçı atlayıp normalde izliyorduk hep birlikte. Ben oynamayı düşünüyorum. Gameplay de olacak bu videoda. Sene sonunda görüşelim şimdi. Evet, sezon bitti. Luka Doncic normal sezon M V P'si oldu. Şaşırmadık. otuz altı sayılık triple double ile. Paolo Banchero, Anfernee Simons altıncı adam oldu. Jordan Poole'dan bekliyordum. Giannis yılın savunmacısı, Cade Cunningham en çok gelişme kaydeden oyuncu.
Bizden ödül alan kimse yok. All N B A birinci takımda, ikinci takımda, üçüncü takımda da kimse yok. En azından bir Lillard'ı aradım ama yılın çaylaklarında da yokuz. Hiçbir yerde yokuz. Ama şampiyonlukta olacağız sezon sonunda. Dördüncü olarak girdik playoff'a. Golden State'le eşleştik. Golden State'in kadrosunda değişim var mı bakalım. Curry, Klay, Wiggins, Draymond, James Wiseman. DeMarcus Cousins'ı bunlara yollamışız. Bol Bol'la birlikte ve bu adamla birlikte kim olduğunu tanımadım. Fena olmayan bir kadro ama Bol Bol'la ve DeMarcus Cousins'tan intikam serimiz olacak. Şimdi playoff'a girdiğimize göre Alperen'in sezonuna bakalım. Alperen ilk beşi aldıktan sonra on sayıya kadar yükseldi. Yine çok kötü felaket yüzdelerle atıyor ama on sayı, yedi nokta üç rebound, bir nokta sekiz asist. Bir top çalma, bir blok, bunlar çok iyi. Bakalım gelişme var. Lillard'a bakıyoruz, yirmi dört sayı. Daha fazlasını istiyorum. Playoff'ta atacağına eminim. yüzde elli, yüzde kırk, yüzde doksan kulübünde. Playoff'a girerken takımdan memnunum. sekiz kişilik rotasyona indireceğim. Playoff'tayız artık. Obi Toppin'i ilk beşe koymak istiyorlar. Koysunlar tamam. Brook Lopez kenardan gelsin. Varım. Ona da varım. İlk maçı Golden State kazandı. İkinci maçta simüle ediyoruz. Yine Golden State kazandı. İşte burada bir tane maç oynamam lazım gibi. Bakalım yakın geçerse bu maça gireceğim. Hızlı başladık. İlk çeyreği önde kapattık. Sonlara doğru girilirken artık yüz dört doksan iki çift taneli farkımız var ve bu maçı rahat kazanıyor gibi gözüküyoruz. Tamam. Seride durumu iki bir yaptık. Fark ama on. Fark on. Farkta bir şey yok. Fark on altıya çıktı. üç nokta elli bir saniye. on altı sayıdan dönebilir miyiz? Deneyelim, deneyelim. Lazım çünkü elenmek istemiyorum. Bir önceki rebuild'de beş dakikalık rebuild yapmıştım. Orada durumlar felaketti. İlk turdan elenmiştim. İki video üst üste ilk turdan elenemem. Aç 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 aç. James Wiseman'la eşleşmiş. Tyrese Haliburton niye üç numarada ya? Niye dört numarada pardon. Direkt çembere gittik, bitirdik. Yeşilimizi attık. Bu arada slider'lara bakalım. Slider'lar ne durumda? Hall of Fame'de oynamak istiyorum. Hall of Fame'deyiz. Tamam, sorun yok. Bol bol Lillard eşleşmesi. Bol bol guard mı oynuyor? Karşıdaki beşe bak. DeMarcus Cousins, James Wiseman, biri daha. Ama bu beşi biz nasıl savunacağız ya? beş uzunla oynuyor karşıdakiler. Ne Curry oynuyor ne Klay oynuyor. Kenardalar. Biz de beş kısayla oynuyoruz inadına oynar gibi. Jordan Poole. Üçlüyü yolladık. İsabetsiz. Jordan Poole hadi bu sefer. Evet evet topunu çaldık haydi. Jordan Poole yine boş kaldı. Ama Jordan Poole'un Jordan Poole'un release'i çok yavaşmış ya. Bakalım dönebileceğimiz bir maç gibi durmuyor. İkinciyi de attı. Farkı on sekize çıkardı. Lillard on dört sayı atmış bu maç sadece ya. Lillard'dan sayı bulmamız lazım. Lillard'la çembere gittik. Smacı vurduk. Farkı tekrar on altıya indirdik ama iki dakika var. Hemen bir iki tane durdurup üçlük bulmamız lazım artık. Top çalmaya çalıştım ama faul hakkımız da doldu. Curry'i de çizgiye yollamak istemiyorum. Draymond Green. Ya bu maçtan çıkacağım. Ama Tyrese Haliburton niye dört numara oynuyor anlamış değilim. Yani bu kadar kısa bir beşe de dönmek istemiyorum. Bakalım beşinci maç. üç birden daha önce Golden State seri verdi. Şampiyonluk verdi. Biz niye almayalım? Üçüncü çeyrekte öndeyiz. Son beş dakika var. on bir sayıyla öndeyiz. Evet, bu maçı kazandık sayılır. üç iki. altıncı maça geçiyoruz. Çok önemli maç. Bunu kazanırsak yedinci maçta her şey olabilir. Oo, ben niye bambaşka bir maç simüle ediyorum ya? Kafayı yedik artık. Lakers'ı görünce hemen Lakers'ın maçını atladım. Evet, kendi maçımıza geçelim artık. iki bin on yedi playoff'ları mıydı? iki bin on sekizde olabilir. Houston neredeyse eleyecekti Golden State'i ama hatta yirmi sayı vesaire öndelerdi. Seriyi kapama maçında yirmi yedi üçlük Üst üste kaçırdılar o maç. Gerçekten çok talihsizdi. Evet, Lillard attı. Son maça gittik. Lillard yirmi yedi sayıyla maçı kazandırdı bize. Kendi evimizdeyiz. Ev sahibi avantajımız var. Öndeler. yüz üç doksan sekiz. Galibiyeti getiriyorum takıma. Sonra da şampiyon oluyoruz. Haydi. İlk turda elenmek yok. Obi Toppin'le serbest atış atacağız. Yeşili attık. Çok iyi. ikide iki geldi mi? Gelmedi. İlk beşte sahaya alalım. Damian Lillard çok iyi kontest verdi biz oyuncu değişikliği yaparken. Evet, üçlük yemeyelim. iki yiyebiliriz. Süre az ama üçlü kurtaramayız. Mola alacağım ya. Bir tane son molamız ama ilk beşin oyuna girmesi lazım. Tyrese Haliburton, Alperen Şengün. Alperen faulle oyun dışı mı kaldı acaba? Alperen on dokuz dakikada altı faul yapmışsın ya. Yani bu videonun olayı sensin. Amacı sensin. Seninle oynamamız lazım. Sen faulle oyun dışı kalmışsın. Brook Lopez'den perdeye çağırdık. Çembere gidiyoruz. Brook Lopez'i kimse savunmuyor. Brook Lopez üçlüyü yolladı. Early. Maçları ben satıyorum ya resmen. Ama yani bu oyuncuların release'lerine alışmak çok zor. Sürekli My Career oynadığım için My Career'da da olay en hızlı şutu yapmak. Burada Brook Lopez üç saatte top çıkarınca elinden ayarlamak zor oluyor. Ama şimdi bol bol altıncı faulünü yaptı. Çizgiye gidiyoruz. Brook Lopez'le faul atarız ama herhalde. Faul kaçırmayız. Yeşilimizi attık. Bir yeşil daha. İlk turu geçtik sonunda. İki video üst üste ilk turu geçemesem çok üzülürdüm. Bu arada Golden State yine üç bir önde olduğu bir seriyi verdi. Alışık oldukları iş. Jericho Sims'e de faul çok zor. Çok zor işler Jericho Sims'e faul atmak. Jericho Sims'e zıplarız sadece. Ama yeşil attık. Maçtan çıkıyoruz. İlk maçı simüle ediyoruz. Kazandık. İkinci maçı simüle ettik. Kazandık. Süpüreceğiz gibi duruyor. Yani olay zaten ilk turdan çıkmak. Çıktıktan sonra da evet yürüyerek finale gidiyoruz. Phoenix'e karşı kazandık. Onları da mı? Yok, onları süpürmüyoruz. Şımardım biraz. Devin Booker otuz sayı attı. Bizde de Alperen on sekiz on dört yapmış. Bravo Alperen. Alperen senle bir maç oynayacağım ya. Eyvah eyvah. Dördüncü maça bir bakalım ne oluyor. Simüle edelim. Yakın bir maç olursa ben Alperen'le oynamak istiyorum. yüz dört yüz bir son iki elli. Giriyorum. Umarım Alperen oyundadır. Alperen oyunda. Çembere gidebilirsin. Kim savunuyor seni? Jared Dudley mi o kim ya? Kel kafa bantlı. Alex Caruso'ymuş. Kevin Porter Junior eski bir dost. Bu takımda Alperen'le birlikte kalan tek oyunculardan biri. Chris Paul'la da ilgili bir haber çıktı. N B A magazinini takip ediyorsanız çok ilginç bir haber. Kanye West Chris Paul'la alakalı bir tweet attı. Araştırmanızı öneriyorum. Valla yapmış mıdır bilmiyorum ama Kanye son zamanlarda çok delirdi. Neyse maça dönelim. Damian Lillard verdi pasını, veremedi. DeAndre Ayton'a takıldı. Sayı atamıyoruz ya girdiğimizden beri. Mikal Bridges. Eyvah eyvah yedik. Fark beşe çıktı. Evet evet ne yapalım ne yapalım. Alperen'le bir tane daha oynamak istiyorum ama orta mesafeyi uf. Alperen çok zor ya. Devin Booker'dan üçlük yersek maç kırılır gibi. sekiz sayı gerçi kırılacak bir şey yok. Üçlüyü yedik ama direkt çembere direkt çembere. Chris Paul bozmaya çalıştı. Yeterli olmadı. altı sayı fark. Mola aldılar. Alperen Alperen gel bir ikili oyna. Damian Lillard üçlüyü yolladı. Kaçırdı. Hadi Lillard bunları sokman lazım ya. Chris Paul. Chris Paul çembere gidiyor. Lillard'la savundum.
İçindeyim. Yok. Yok öyle bir şut. Evet. Haydi tempo tempo tempo. Gidiyoruz çembere kadar. Hayır. Hayır, durduk. Durduk, frene bastık. Jordan Poole harika bir pas. Alperen bitiriyor çember altında. Çok iyi. Çok iyi. otuz bir saniye dört sayı. Bir savunma daha yapmamız lazım. yedi saniyemiz kalacak. Bütün süreyi kullanırlarsa. Faul yapmak istemiyorum. iki tane de mola hakkım var. yedi saniye gayet yeterli olur. Ama zaten aa, otomatik faul yapıyor. Faulü hemen kapatayım ben. Nereden kapatıyorduk ya? Controller settings'ten de sanırım bu. Late game fouling olması lazım bir yerde ya. Settings'te mi? Late game fouling. Late game fouling. Burada da bulamadık. Ben mi göremiyorum ya? Neyse, yapacak mecbur. Yapacak bir şeyimiz yok. Chris Paul'e faul yaptık. Chris Paul ilkini kaçırdı, çok iyi. Yani o kadar böyle takımla bir şey oynamıyorum ki iki K'da. Sadece My Career oynuyorum. Bir de böyle rebuild videoları çekiyorum. Nereden düzelteceğimi bile bulamadım son faul yapıp yapmama olayının. Tyrese'le çembere gittik. Farkı üçe indirdik. Bu arada DeAndre Ayton çok kötü bir savunmacı olduğu için bu oyunda en azından üstüne gidip gidip bitirebiliyoruz. Yapma yapma. Bu kura... Evet evet evet. Ayton'a faul çok iyi oldu. Ayton senden de bir ikide bir alırım. Bir ikide birini alırım. Yeşil attı. Bunu da kaçırmadı. Eller titremedi. Üçlüye gitmemiz lazım artık. Evet, yine üç bir gerideyiz. Yine çok zorlu bir süreçten geçeceğiz. üç birden geri döneceğiz. Ama buradan da çıkarsak artık şampiyonluk garanti diyebilirim. yedi sayıyla kaybettik. üç sayıyla gerideydik ben girdiğimde. yedi sayıyla kaybettik. Aslında hiç girmesem daha iyi gibi. altıncı maça girdik şimdi. Fena başlamadık. Güzel gidiyoruz. Evet, çok rahat kazandık bu maçı. Hayır pardon, beşinci maçtı bir önceki. Şimdi altıncı maça gidiyoruz. üç iki gerideyiz yine. Yine yedinci maça götürmeye çalışacağız. Yakın bir maç. Yakın bir maçlar artık beni korkutuyor. yüz beş yüz üç üçüncü çeyrek. altı sayı gerideyiz. Sahaya atlıyorum. iki dakika uzun bir süre. Alperen gel bakayım. Bir daha buradan oynayalım. Kevin Porter Junior Evet. Alperen basket faul. Basket faul Alperen. Evet evet evet. Şimdi çizgiye gidiyoruz. Alperen'le faul atabiliriz. Aa, şeyini geçtim Alperen. Yüksek ihtimalle o yüzden kaçırdık. Alperen'in bir faul atmadan önce topa konuşma ritüeli var. Onu geçtik ve topa konuşmadığı için faul kaçırdık. Tekrar altı sayı oldu. Jordan Poole hemen Alperen'i çağırıyor. İkili oynayacağız yine. Alperen bir turnike daha. Alperen bizi taşıyor finale doğru. dört sayı öndeler. Haydi iyi bir savunma. Burada durdurmamız lazım. Lillard'la durduramıyorum ama ya. Sana güveneceğiz artık. Obi Toppin'le ikili oynadı. Obi Toppin perdeye gelmeyi reddetti. Lillard üçlüyü yolladı. Yeşil be. üç sayı fark. Hadi. Lillard'ın şutuna alıştım gibi oldu. Yani o kadar çok denedim ki zaten. Alışmamam <laughs> mümkün değildi. E zaten step back yapınca yüksek ihtimalle boş kalacağım. Lillard bejlerinden dolayı step back'inde çok mesafe açıyor. Evet boşum. Kayarak Lillard late attı. Late attı. Kayarak şutuna o kadar alışmamışım demek ki. Bitmiş hiçbir şey yok ya. Bitmiş hiçbir şey yok. Üçlük atacağız, faul yapacağız. Bir şey yok. Bir tane aha kaç, hayır hayır hayır. Bu çok kötü oldu. Hemen bir üçlük arıyoruz. Hemen bir üçlük. Lillard boş çıkıyor. Ne?
Ben, ben bile inanmadım buna. Faul yapalım Malik Monk'a. Beşinci faul. Lillard'la daha faul yapmamamız lazım. Yani az önceki üçlük ekstraydı ama kabul ediyorum. Ama o kadar wide open kaçırdık. Bir tane de böyle saçma sapan bir tane girsin, değil mi? Çok geç alıştım oynamaya. Ben girmesem işler daha iyi olur muydu bilmiyorum.
Çünkü kuracağım takıma çok güveniyorum.
Sevdiğim bir oyuncu burada yüzük alsın isterim ama Alperen, Alperen'e yazık oldu ya. Alperen'e bir tane şampiyonluk hak ediyorduk. on iki sayı, on rebound, double double'la oynamış playoff'larda. Güzel bir video oldu ama bu tarz takımlara, böyle Houston gibi ligin son sırasındaki takımları tek senede rebuild etmek çok zor. Buraya kadar gelebildik. Önümüzdeki videolarda iki senelik, üç senelik böyle uzun vadeli rebuild'lar da yapacağım. Hangi konular hakkında rebuild görmek istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Devin Booker da Finals M V P oldu. Chris Paul N B A'deki ilk yüzüğünü kazandı sonunda. Böyle de bitirelim videoyu.